yani sana Rana abi. söyledi ya Rana. Proaktif şey. Rana. <laughs> <laughs> şey şimdi. Sabah sabah kalktık. Ya, sabah sabah da şey takıp çöz. Çöz Ya kalk. Uyandı. <yöne> <laughs> yani Şaptımız Sabah kalkmışım. Tam Kirişlerin orada dişilir. Kızım bir tanesi rahatsızlandı. Model istiyor. Yok istiyor. <laughs> <Allah>. Rahatsızlandı. <laughs> ya. Ben yani. İsmail'i rahatsızlıyım. Dinleyeceğim o <laughs> <laughs> Ne <Neyse. gülüyor> bakalım ne diyor? Aslında. <laughs> ah. eller ben <benimle>, fark ettim. <laughs> Gel. Gel tamam. ya şimdi. Kız rahatsızlandı. Dik duymadı. Dedi ki rahatsızlandı. O da arkadaş. işte bu yetişimlerden birisini. Rahatsızlandı. Ben de Simon'a rahatsızlanmış dedim. Rahatsızlanmış. Aynen Simon'a böyle. Ona böyle bir dönüştü. Anam. Ha I ne mean şey, I mean şey. de Sabahları dedi çok sinirli oluyorum. Hemen aklıma geldi proaktif ol dedim. Dur bir nefes al. evet, Ama şeytan içimden dürtük görmedi. Dedi ki lan ne oldu hafta kal. Oğlum, sen hafta kalır mı? Hafta kalmasın. Kamış olayı. He. Dedi ben dedi sabahları dedi çok sinirli oluyorum. Ben de sinir ettim Ah sen dedim bilmezsin ki sen ben, bendeki sinir dedim. Kavaşımın üzerinde ucundan fırlayın. Üzer neden <laughs> ya, <güzel, gülüyor> ya. <laughs> <laughs> ya. Bu hakkında o kadar. Her şey o ya. kadar. Umut gel lan. Gel sarı kablosu al da gel. <laughs> erik yiyor genelde. Ben diyor bir diyar oldum. Erikliği yedi diyar oldum. Birazcık içip yedim. Bacakları çıkarttım. Ben bunu mu